Ultrasonlarla, şunlarla, bunlarla artık anne karnındaki çocuğun durumuna, vaziyetine kadar resimleri dahi çekilerek görülecek hale geldi. Şimdi bu geçirdiğimiz evreleri, e, yaratılış tavırlarımızı e, görüyoruz. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi nasıl terbiye etmiş, nasıl büyütmüş, nasıl yetiştirmiş, nasıl kemale erdirmiş. Bak şu anda ne kadar e, kıymetli vasıflarla bizi donatmış. El, ayak, göz, kulak, beyin, artık ne diyeyim, e, duyu organlarımız işte bu kadar melekelerimiz, kabiliyetlerimiz, üstün kabiliyetlerimiz, diğer canlılara karşı farklı faziletlerimiz ve bizi diğerlerine seçkin kılan meziyetlerimizi göz önünde bulunduracak olursak Allah Teala'nın Rabliği zaten zahir, açıkça görülüyor. O zaman sormuş, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Zerrecikler halinde bütün insanlar Adem Aleyhisselam'dan gelecek, onun oğullarından gelecek, artık kıyamete kadar gelecekler. Hepsine demişiz, bela, sen bizim Rabbimiz olmaz mı? Tabii sen bizim Rabbimizsin, bizim başka Rabbimiz kim olabilir? Dedik diye Allah Teala bize haber veriyor. E şimdi tabii bazıları işte bu, bu misaldir, bu bir örnektir, böyle bir şey yoktur. Şimdi bazı efendim meal yazanlar yalan yanlış mealler yazıyorlar. İnşallah şimdi Efendi Hazretlerimizin himmetiyle, bereketiyle onun e, riyaseti altında bir meal hazırlıyoruz. İnşallah birkaç aylar sonra o meal çıkacak. Şimdiden merakla bekleyin inşallah. O mealde tabii bu ayetleri inşallah hep kenarlarında e, dipnotlarıyla beraber okuyacaksınız. Güzel manalarını bulacaksınız inşallah. Elinizin altında güzel hakikatleri size beyan eden bir meal bulunacak inşallah. Ama tabii bizim bu mealin kıymeti ne, nereden artıyor? İşte bu gibi inkarcıların türemesinden artıyor. Evvelce tabii ehl-i sünnet alimleri bazı birkaç mealler vardı fakat bunlar tabii daha Türkçe olması, daha incelikli olması, daha izah tarzlı olması, sizin daha anlayacağınız dilde olması açısından e, bazı tabii farklar e, gözetebilirdik. Ama şimdi öyle mealler yapan insanlar türedi ki ayetlere yanlış manalar veriyorlar kasıtlı olarak. Doğruyu bildikleri halde insanları saptırmak için Allah'ın yolundan Allah'ın kitabını tahrif ediyorlar, değiştiriyorlar. Kalkıyor diyor ki kalu bela diye bir şey yok. Yok efendim öyle bir söz alma diye bir şey yok. Biz o zaman zaten yoktuk. Nereden anlayacaktık, bilecektik. Haşa ve kella. Ayetin manalarında varid olan bunca hadis-i şerifleri ve rivayetleri hiçe sayaraktan temsilmiş, örnekmiş, şuymuş, buymuş diyerekten geçiştirerek efendim e, milletin e, itikadını bozmaya çalışan insanlar var. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Bunlar hem de hoca alim kılığında geçiniyorlar. Bu etiketlerle e, memlekette geçiniyorlar. Şimdi Herkes kalu bela döneminde evet sen bizim Rabbimizin diyerek Allah Teala söz verdi. Peki sonra dünyaya geldikten sonra ne yaptı? Kimisi bu sözde durdu. Elhamdülillah biz o sözde duranlardanız. Ne bakımdan? Müslüman olduğumuz için. Madem ki biz şu anda da Rabbimiz ancak Allah'tır diyoruz. Allah'tan başkasına Rab olarak tapmıyoruz, dua etmiyoruz, yalvarmıyoruz, secde etmiyoruz, ibadet etmiyoruz. Rabbimizi bir biliyoruz. İşte kalbu bela sözümüzde duruyoruz elhamdülillah. Ama e, insanların çoğu bu sözü bozmuşlardır. Bu itibarla Allah Teala'nın e, varlığının ve birliğinin efendim itikad edilmesi ve bunun böylece ikrar edilmesi sözü ilk sözdür. Ama fasıklar bu sözü bozarlar. Ondan sonra Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin alimlerden aldıkları sözler var. Tabii bu da hakkı beyan etmeleri, gerçekleri gizlememeleri ve insanlara Allah'ın dininin hakikatlerini anlatmalarıyla ilgili sözü ki Estaizu ve idehadallahu mîthâqallezîne ûtül kitâb letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûne. Allah Teala kendilerine kitap verilen, Tevrat, İncil kitapları verilen Yahudi Hristiyan efendim alimlerinden o vakit kendi kitapları döneminde söz aldı. Ne diye? Andolsun ki mutlaka bu kitaplarda bulunan hakikatleri insanlara açıklayacaksınız, onları gizlemeyeceksiniz. Ne yaptılar onlar? Bir kısmı o sözü tuttular. Ama çoğu efendim rüşvet alarak kitaplarını tahrif ettiler, değiştirdiler. Ondan sonra işlerine geldiği gibi insanlara fetvalar verdiler. Ahir zaman Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine rastlayanların birçoğu onun sıfatlarını buldukları halde, bildikleri halde gizlediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inkar ettiler. Bu o beklediğimiz peygamber değil dediler. Hep yine sözleri böylece bozdular. Burada da alimlerin, bilenlerin çok büyük bir mesuliyeti e, meydana çıkıyor ki onlar da Allah'ın e, ahdiyle, e, sözüyle karşı karşıyadırlar. Allah Teala Hazretleri alimlere bu ilmi vermeden evvel bildiklerini insanlara öğreteceklerine dair onlardan ne aldı? Teminat aldı. Peygamberlerden de aldı. Ne bu estaizu ve idehadnâ minen nebiyyîne mîthâqahum ve minke ve min Nûhin ve İbrahîme ve Mûsâ ve İsâ ibn Meryem'e ve ehadnâ minhum mîthâqan galîzâ. Habibim, bütün peygamberlerden sözleri aldık. Kuvvetli teminatları aldık. Senden de, Nuh'tan da, İbrahim'den de, Musa'dan da, Meryem oğlu İsa'dan da her birerlerinden çok ağır, tekitli, sapasağlam sözler aldık ki benim e, elçilik vazifemi tebliğ edeceksiniz, yerine getireceksiniz. Kullarımla aramda Gereken emirlerimi, nehiylerimi onlara duyuracaksınız. Böylece onların iki cihan saadetlerini temin edeceksiniz diye söz aldım. Tabi peygamberlerin hepsi bu sözü tuttular. Hiçbiri vefasızlık etmediler. Söz bozmadılar. Ama alimler için bunu konuşamıyoruz. Çünkü bakıyoruz birçok alim hakikaten sapıtabiliyor, yoldan çıkabiliyor. İnsanlara yanlış fetvalar veriyor, yanlış yönlendirmeler yapıyor, bildiği hakikati gizliyor, hak şahitliği yapmıyor. Ya Allah muhafaza buyursun. Çok tehlikeli bir zaman. Tabi bunların peşine giden halk var. Onlar da ne oluyor? E, etkileniyor. E, ondan sonra arada kalıyor. O, o öyle diyor, bu böyle diyor. Kime inanacağımızı şaşırdık diyor. İnsanların çoğu da zor durumda kalıyorlar. Allah Teala ehli sünnet vel cemaat itikadı üzere olan alimlerle buluşmayı, onları dinlemeyi, onların eserlerini okumayı ve onları izlemeyi nasip eylesin. Sözde duran vefalı alimlerden eylesin ve onların cemaatlerinden, bağlılarından eylesin. Şimdi bu da bir söz. Tabii ki Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yine bu sözlerden birinde de e, manalardan birinde de demin başta belirttiğimiz gibi kulların birbirlerine verdikleri sözlerin önemine temas ediyor. Allahu Teala'ya verdiğiniz sözü bozmaktan sakınınız. Hazreti Katade radıyallahu anh bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken Allah'a verdiğiniz sözü bozmaktan sakının. Allah Teala söz bozmayı çok kerih görmüş. Söz bozmanın çok çirkin bir şey olduğu hususunda büyük tehditlerde bulunmuştur. Hazreti Kur'an'ın birçok ayetlerinde bu hususta nice vaaz nasihatler, ne kelamlar, ne deliller zikrederek hiçbir günahın işlenmesinde yapmadığı kadar tehditler söz bozma hususunda yapmıştır. Demek ki Allahu Teala'ya söz veren kişi mutlaka o sözü yerine getirmeli. Kullara söz veren kişi mutlaka o sözü yerine getirmeli. Enes İbni Malik'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem "Elâ lâ imâne limen lâ emanete leh." Agah olun, uyanık olun. Emanete riayeti olmayanın imanı yoktur buyuruyor. Ne demek bu? Güvenilirlik vasfı olmayan. İnsanlar sana bir paralarını emanet etmişler. Namuslarını emanet etmişler. Sana bir görev tevdi etmişler. Bir mesuliyetli vazife vermişler. Bir memuriyet, bir müdürlük vesaire. Efendim, e, her hususta bunların hepsi emanet.
Ama bir insanın emanete riayeti yoksa, kendisine verilen bir emaneti efendim korumazsa, çaldırırsa, çırptırırsa, yerse, yedirirse, harcarsa, harcatırsa, gözetmezse, kendisine tevdi edilen bir göreve efendim görevi ihmal ederse, ondan sonra maaş aldığı halde efendim ayrıyetten rüşvetler alırsa vesaire, e, kendisine bırakılan bir emanet efendim bir malı gider satarsa, ondan sonra yok çaldırdım diye yalan uydurursa vesaire, e, buna misal örnekleri çoğaltabiliriz. Bir insanda emanet vasfı, güvenilirlik vasfı yoksa